Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta YouTube Simulator oyunu oynuyoruz. Ben kamera arkasında biraz oynadım. beş bin e, abone oldum. Evimize girelim. İnternet birazcık az çekiyor. Ha? Uykumuz. Ha, yok. Arkadaşlar hiç play buton yok. İnşaatı göstereyim. Ay eğlence girelim. Arkadaşlar alamıyorum ben play button alamıyorum. Allah'ım. Biraz beklemek zorundayız da buradayım yatağımda nasıl? Birbirimizin evine giremiyoruz. Aslında. Ya. Hmm, şuradan ödülleri görüp basıyoruz ve oluyor. Ama bizde şu an hiçbir şey yok. Hmm. Arkadaşlar bir dakika. Hata götür. Arkadaşlar bir dakika. Ben bir yapıp geliyorum. Arkadaşlar e, düzeltip geldim. Düzeltti. Düzeldi hemen hemen canlı yayın mı? Canlı yayın açalım da canlı yayın hiçbir işe yaramıyor. Yani sıfır. Evet, okey. Happy girl. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar e, sesini kısacağım. Arkadaşlar e, sesini kıstım çünkü ses çok fazla geliyor. Allah Allah. Arkadaşlar şimdi canlı yayını bitireceğim. Arkadaşlar cumartesi günü bir vlog değil de bir yüz gö, göz etrafı göstereceğim size. Yemek yiyelim. Yemek fazla yere yapan kek. Ha, yedim. Yedim gitti. Arkadaşlar e, video çekelim. Bu video çok iyi. Bu çok iyiydi. Daha fazla video çek. İzliyorum. Tıbırı bırı. İzleme lan o zaman. Sana izleyen, izleyen yok.
İzle diye zorlayan noktalara basalım olağanüstü. Olağanüstü. Videoyu keseceğim. Kestim yüzde doksan dört. Bunu yüzde yüz yapan abi çok zor yüzde yüz yapmak. Kamera arkasında ben bir yaptım, çok zor. Üçüncü, dördüncü videoda yaptım onu da. Yani zor. Hemen paylaşa yükle. Enerji. Uyuyalım. Bir de ben kamera arkasında bir dakika. Oyun bana direkt hmm, bir tane ay yüz elli tane elmas verdi arkadaşlar. Bakın. Şu kutudan açtım. Bu yüz ellilikten açtım. Direkt şu Jumbanks çıktı. üç, üç, üç nokta üç şansla çıkıyormuş ve nadir. Hemen gideyim evimdekini göstereyim. Görmüşsünüzdür de gene bir göstereyim. Şu arkadaşlar bir açtım. Tek de bu çıktı, şaşırdım. Yani bu daha hızlı enerjim falan doldu. Arkadaşlar eğlence altta altta görürsünüz büyük ihtimal. Uzadı şu an doluyor. seksen bir, seksen altı aslında bir bir doluyor. Ama o geldiği için uyumam falan hep öyle çoklu çoklu doluyor. Arkadaşlar bir dakika. Ödüller yüz K olunca yalnız şey oluyormuş. Hemen videomuzu çekelim. Tabii çıkarsa. Haydi girdim. Video. Aslında şeyin bana para vermesi lazım. Şeyin ama ben daha kötü olduğum için para vermiyor. Ah. Hep Kötü bastım ya. Ah, güzel şey olmayacak. İzlenme, abo- abone almayacağım. Çünkü editlenmesi altmış yedi diyor. Oy. Oy. iki bin iki bin abone, iki bin, iki bin üç yüz kırk yedi abone aldım. On K oldum direkt tekte. Tekte ben o oyun şeyini almayacağım. Gideceğim, evden çıkacağım. Gidip. Ay, doğru ya. Bir dakika arkadaşlar. Benim telefon almam lazım değil mi? on binde um, Lenovo monitörü alacağım da bir bakayım. Neyse aldım. Masamda bulunuyor. üç binlik liraya da kasa alayım, kasa. Aa, ya zıplayamıyorum. Hemen bir kasa alayım. Bunun boynundaki ama. Aa, bunu da aldım. Gitti. Alamadım mı? Param yetiyor. Hayda. Yerini yapamayabilirim. Arkadaşlar bir dakikada benim on K'da elli K'daymış, elli. Ben ama arkadaşlar benim eski hesabımda yok. Benim eski hesabımda şu vardı. elli B A, evet, e, elli Q'lik. Hayır o. Sonra buradaki bütün telefonlar vardı. Arkadaşlar iPhone'daymış. Arkadaşlar bir beş altı dakikayı videoyu kapatacağım. on K oldum. Ben bir kamera alıp geleyim. Çünkü e, kamera da iyi görebildikleri için olabilir. Yani şey, inşallah paramız yeter. Binlik alırız kamerayı da. Kameradan da binlik alırız. Ama abi kamera yok mu ya? Binlik yok değil mi ya? Ha tamam, kamera var mı? Yine bir Moyo kamera alayım. Hadi gidelim. Hmm. Hmm. Haydi. Arkadaşlar biz de ikinciyi de açmışız. Arkadaşlar çıkamıyorum. Ana. Bir dakika ben bir reset çekeyim. Tuşlar çıkmıyor. Ah. Arkadaşlar bir de ben ikincide bir de canlı yayın açayım. Belki onda para gelir. Ay kes. Ah yanlış yerde. Ay çok kötü yerde kes. Ortadakini çok kötü yerde kes. Bakın video çekiyor, çekiliyor yüzde üç. Editlenme altmış sekiz. Kötü. Kötü olabilir. Hadi yüklen. Hızlı yükleniyor. Ana. Yüklendi. Kaç izlenme? on, on iki K izlenme, on dört, on, on altı, on sekiz, yirmi bir K izlenme aldı. Ama abone de üç. Hemen şuradan bir reklam yapalım. Haydi. Şu an iki yüz kişi izliyor. dört yüze çıktı.
Low. Arkadaşlar, hayır. O maviye basarsan bomba da patlar. Happy. Happy hemen.